Şekildeki deney düzeninde titreşim hareketi yapan kütleye tutturulmuş bir kalemin hareketi kağıt üzerindeki şekildeki gibi bir dalga çizdiği görünmektedir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar şu yayın yay sabitine K kadar diyelim ve bunun ucunda M kütleli arkadaşlar bir kütle varmış. Aşağı doğru çekilince aşağı yukarı doğru bildiğiniz harmonik hareket yapıyor. Oluşan kağıt da bu tarafa doğru ve sabit süratiyle gidiyor. Dalgalar arkadaşlar bir yukarıda bir aşağıda bir tam tur için geçen süreye periyot diyoruz. Şurası dalgaların en yüksek kısmı tepe, şurası da alçak kısmı çukur oluyor. Peki şurada olayı resmedelim. Dalga arkadaşlar bir yukarı doğru bir aşağı doğru gidiyor. Dalgaların yüksek kısımları tepe, alçak kısımlarına çukur denir. Şuradan şurası bir tam dalganın uzunluğu dalga boyu kadardır. Peki dalga boyu neye bağlıdır? X eşittir V çarpı T'den V çarpı T'dir. V dediğimiz arkadaşlar kağıdın hareket hızı, hız dediğimiz arkadaşlar kavram. Peki periyot dediğimiz harmonik harekette arkadaşlar yaylı sarkacın periyodu Tamek formülünden bulunur. T eşittir 2 pi m bölü kök içinde m bölü k'dır. Bu arkadaşlar bir tam dalga oluşması için geçen süredir veyahut da periyottur. Peki periyodun tam tersi frekanstır. Frekans arkadaşlar bir saniyedeki tam dalga sayısıdır. Frekans 1 bölü T'dir. Peki şimdi gelelim sorumuza. Yaya asılan kütle daha büyük olursa arkadaşlar yaya asılan kütle daha büyük olursa kütle arttıkça periyot değerimiz artar. Periyot arttıkça dalga sayısı olan frekans değeri azalır. Birinci ifade doğru. 2. Yay aşağı daha fazla çekilip bırakılırsa oluşan dalga sayısı değişmez. Arkadaşlar şuradaki yay aşağı doğru daha fazla çekilince daha büyük dalgalar, genellikle dalgalar oluşur. Şöyle ki arkadaşlar daha yukarıya daha aşağıya artık ikinci durumu tam da bu olur. Peki daha fazla aşağı çekilince dalganın genliği ve enerjisi artar. Genliğinin değişmesi arkadaşlar periyodu etkilemez. Periyot kütle bir de yay sabitine bağlıdır. Periyot değişmediğinden frekans veya dalga sayısı değişmez. İkinci ifade doğru. 3. Yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir yerde götürülürse dalga sayısı artar. Arkadaşlar yer çekilmesi G deyince G'yi daha büyük olduğu ortama götürsek de periyot arkadaşlar yayın periyodu yer çekilmesine bağlı değil. Periyot değişmediğinden frekans da değişmez. Üçüncü ifademiz yanlış olur. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir.